Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte efsaneleşen serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Hadi bakalım arkadaşlarım, iki tane über kübelet biriktirebildim. dört tane dört tane dört tane yapıyorduk sürekli. Ya da işte sezonluk kübeletler geldiği zaman, işte bu etkinlik kübeletleri geldiği zaman onu da beş taneye çıkartıp yapıyorduk. Bu sefer iki tane über kübelet biriktirebildim. Ama bu sefer ya teamli de uzun oyunlara girerim ya da e, iki tane solo oyuna girerim. Bu ikisini açarım her win'den sonra ya da bir şekilde bakarız. Hadi bakalım arkadaşlar, oyuna geçiyorum. Hadi bakalım dostlarım, başlıyoruz. İki tane über kübeletimiz var. Eyvah, elimi fena şaklattım. Umarım kameradan öyle çok fazla gümleme, çatlama, patlama olmamıştır. Keyfim yerinde. Haydi bakalım başlıyoruz ya. Şimdi o suda gelmiş, güzel olmuş. Suda geldi, güzel oldu. Sudan sebeplerden dolayı üzülmeyelim. Tamam, videoyu kapatmayın. <laughs> Videoyu kapatmayın. Bir tane chest plate'e ihtiyacım var değil mi? Altı üstü o kadar. Tamamdır. Aha, birisi geldi. Birisi geldi. Chest plate'e ihtiyacım vardı. Geldi. İyi oldu adamın gelmesi aslında. Chest plate'imizi de aldık. Şöyle yapalım. Böyle kesmeye çalışmaya çalışırsan, kesmeye çalışmaya çalışmak. Evet, anlıyorum Erşen'cim. Anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. <laughs> O ne lan? <laughs> O ne oğlum? Benim lan o. Vay. Benim lan o. Dur kalp atayım. Allah'ım ya. <laughs> Sen nereden çıktın lan? Aha. Oğlum bir dur. Video mavi diyor. Evet. Ama şu an kapıştığım için yazamıyorum. Bir acıksın benim karakter. Şunu bir şöyle hıt. Hı böyle. Oba. Erkek adam. Gel buraya. Ya canım. Öyle bir oyun tarzı mı varmış? Kim çıkartıyor bunları? Bu ne? Kes bir. Neymiş? Koruma mı? Tüy düşüşü. Olur, belki bir yerden atlarız. Nereden atlayacaksak. Sen de ok sık, sen de. Sen de ok sık. Hepiniz ok sıkın. O ne? Göremiyorum. Göremiyorum. Oh. Mis gibi. Onu da aldık. Obsidian ranklıymış.
Bir kalp kaldı. O clean up'a geliyor. O clean up'a geliyor. Ben biliyorum onun. Ben bunun gibi oyuncuları çok iyi bilirim. Ama attırır mıyım clean up? Attırmam. Neden? Starım çünkü ben. Starım çünkü ben. Attırmam clean up. Öyle yak. Öyle yak. Burası benim serverım oğlum. Haha. Ne olmuş? Son oyuncu kimdi? Ha, o boşluğa düşmüş. Kazandık. Huh. Gerçekten güzeldi. Şimdi bir oyun bir Uber CUBELET. Bir oyun bir Uber CUBELET dedik ya. Açacağız. İki tane var. Video kısa olmaz. Ben Uber Kübeletsiz bir Skywars'a da girerim. Hiç onu dert etmeyin. Hadi bakalım arkadaşlar. İki tane Uber Kübeletimiz var. Win efekt için başlıyoruz abi. Yes. Lütfen. Ama lütfen düzgün bir şey çıksın. Haydi Duty. Hay Helino, Hielino. <laughs> Hadi. Bana bir tane dürüm, yanında da bir tane ayran. Bir insan Uber CUBELET açar da kelle çıkar mı? Ya kelle çıkıyor ya. Kelle çıkıyor ya. Koskoca Uber kübeletten. Uber CUBELET dedim ya. Uber kübeletten <laughs> kelle çıkıyor ya. Kelle ya. Hem de lav kellesi çıkıyor ya. Allah Allah. Arkadaşım ben kelle çıksın diye mi o kadar süre biriktiriyorum bu Uber kübeletleri? Allah Allah. Hop. Haydi bakalım. Ee, chest plate aldık. Çıkartalım, giyelim. Şunlardan da blokları alalım. Şunları alalım. Evet, şöyle yapalım. Ya arkadaşım bak. Bak biriktiriyoruz. Geliyoruz. Bana kelle melle çıkartıyorsun. Sonra bak. Sonra kafayı yiyoruz bak ha videoda. Bana mı geleceksin? Dur bakayım. Sen gelme, ben gelirim. Şşş. Ney? Ne oldu? Tamam, iki ekmek bir süt olabiliriz. <laughs> Hadi. Şunu da yapalım. Bu da keskinlik iki mi? Tamamdır. Noise. Hadi bakalım, noise diyoruz bu aralar sürekli. Çünkü noise'lik bir olay var. Arkadaşım bak gözünü seveyim. İki tane Uber CUBELET biriktirmişim, gelmişim buraya. Çıldırtmayın insanı. Düzgün eşya istiyorum. Win efektim var zaten. on tane win efektim var da olsun, ben gene de diye öbürlerini de istiyorum. Hepsi, bir serverdaki hepsini, her şeyi istiyorum. <laughs> yetmiş tane seksen tane cage var, hala mythical cage'lerden istiyorum. on tane win effect var, hala win effect istiyorum. Arkadaş bu nedir ya? Doymuyoruz arkadaşlar, doymuyoruz. İnsan pontülü giyer. Şimdi dur, burada bir örs mörs mü vardı yukarıda? Bir birleştirmelik bir olay mı vardı bilmiyorum da. Birleştirmeye de gerek yok zaten ya. Keskin iki kılıcımız var. He, şey büyü masası varmış, hatırlıyormuşum. Zaten bu etkinlik map'i gidecek birkaç gün sonra. Ya iki hafta sonra gider yani. Şey için geldi bu. Ee, Paskalya, Maskalya işte bu bahar mahar bayramı var ya. Yabancıların Paskalya mı ne diyor? Yumurta bayramı mı ne diyor işte. Easter egg, Easter egg falan olayları. Okey. Bende su var mı? Yok. Çünkü şuraya atlarken lazım olacaktı da. Hop, madem öyle enginden gideriz. Hop. Sen bana ok mu sıktın? Merhaba. Ben geldim. Hoş geldin bence. Kılıcın yok mu senin? İki ekmek. Süte gerek yok. <laughs> Gel bakayım. Ekmeğe de gerek yok. Ekmeği keseceğim. Espri yapayım mı? Hazır mısınız? Ekmeği kestim. Bundan sonra ekmek yemeyeceğim. Kilo vereceğim. Ama ekmeği keserek yiyeceğim. <laughs> Yapmasa mıydım acaba böyle bir espriyi? Böyle bir espri yapmasa mıydım acaba? <laughs> Abi neden bu kötülüğü bize yapıyorsun? Abi neden böyle espriler yapıyorsun? Bize bu kötülüğü yapıyorsun. <laughs> Aha. Adam. Adam mısın? Bakayım adammış. Let's go. Yes. üç nokta koyuyor. Why diyor. <laughs> Nice. Dostlarım. İlk Uber kübeletten kelle çıktı. Koskoca Uber kübeletten kelle çıkıyor ya. Olabilir mi böyle bir şey? Hadi bakalım. İkinci Uber kübeletten düzgün bir şey çıksın artık. Hadi abi. Bastım. Bunun geri dönüşü yok. Hadi abi. Bastım. Bunun geri dönüşü yok. Lütfen. Düzgün bir win effect.
Minyatür. Mythical. Olur. Bende olmayan bir eşyaymış çünkü şey de vermedi. Onun ismi loot point de vermedi. Nice. Bakalım bakalım nasıl bir mevzuymuş bu. Şimdi followers, minyatür, neydi o? Bu. Anam! Sen mi geldin? Vay! Gel gel. <laughs> Tipe bak. Gel gel. Tipsiz. Tipi kes. Sen beni mi takip ediyorsun Çen? Şimdi size şöyle göstereceğim. Kolay, hızlı bir şekilde Uber Cubelet kasma taktiği. Şimdi burada challenge'lar var. Günlük challenge'lar geliyor. Her gün yenileniyor. Burada atıyorum işte daily challenge yapıyorsun. Sana diyor ki solo Egg Wars'a git, üç kişiyi kes diyor. Bir tane solo Egg Wars'ta adam kes diyor. üç tane win, şey, duello'da win kazan diyor. Bak burada iki tane kübelet veriyor sana. Burada da üç tane kübelet veriyor. beş. beş, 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 beş böyle biriktirirsin. Her beş altı günde bir bir tane Uber kübelet açarsın. Eşyalarını kasarsın. Bu da böyle bir tüyodur. Hadi bakalım. Diğer oyuna geçeceğiz. iki bin altı yüz loot point'im var. O iki bin altı yüz loot point'i güzel bir şekilde değerlendireceğim. Şimdi mythical bir eşya çıktı. Ama fazla tepki vermedim. Böyle fazla vay mükemmel eşya falan demedim. Çünkü ben win effect istiyorum abi. Artık on tane win effect'im olmasına rağmen win effect istiyorum. Ben nasıl bir psikopatım. Bir de serverdaki en havalı win effect'lerden birisi var bende zaten. Uçarak e, kutluyoruz win effect şeyim, win'imizi. O olmasına rağmen ötekileri de istiyorum. Mesela çok beğendiğim bir win effect var. Bu sezonun win effect'i o. Ee, bu Paskalya Maskalya olaylarının, bu Bahar Bayramı'nın win effect'i. Etkinlik win efekti. Şunları alayım hepsini. Mesela onu istiyorum. O bende, o bende yok. O bende yok ne ya? <laughs> O bende yok. Onu istedim, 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 istedim. Kaç sezon oldu bak mesela. CubeCraft sezon, her sezon aynı haritaları, aynı etkinliği getirir. O sezon sonunda da o etki-, etkinlikten eşyaları çıkarttın, çıkarttın, çıkartamadın, G G'sin. Let's go. Nice. Nice. Şuralardan zıplayalım. Şöyle bir geçelim. Okey. Okey. Haydi bakalım ya. Yep. Şunu da alalım. Tamamdır. Neyimiz eksik? Ayaklığımız değil mi? Ayaklığımız eksik. Aynen. Şunu koy buraya. Tamamdır. Nice. Şimdi dostlar. Ayaklık yok. Bu ne? Ateş koruması. Hmm. Hıçkırık tuttu. Hıçkırık tuttu. <laughs> İmdat. <laughs> Ayaklığımız var ya, deri. Yani deri olan ayaklık benim için ayaklık değildir.
Bu neymiş? Envanterde bir şey de yok. Şu üst katta diamond bloklar olması lazım. Heh, diamond bloklar vardı burada. Ama o diamond blokları kazabilmen için de demir kazmaya ihtiyacım var. En az. Koruma, ateş koruması. Neymiş? Tüy düşüşü iki. Allah! Allah! <laughs> Hehe. Hiho. Abi ne diyorsun? <laughs> Crafting table yok mu ya? Olmasa da yaparız. <laughs> Dur birazcık da çubuk yapayım. Ve şunu da çevireyim. Ne yaparım biliyor musunuz? Şunu kaldıralım, bunu koyalım. Chest plate yerine şöyle yaparım abi ben. Bir tane pontül yaparım. Tamam mı? Bir tane de kılıç yaparım. Nasıl? Hem vuruş kuvvetli olur, hem de diamond eşyamız olur. Bence çok güzel. Bence çok mantıklı. <laughs> Ama kime göre, neye göre mantıklı bilmiyorum. Şimdi süper kübelet açacağız bundan sonra da bir tane. O süper kübelet... Orada clean up kokusu var. Bir oyun lan. Clean up'ın kokusunu. <laughs> Bir oyun lan clean up'ın kokusunu yirmi metre öteden alabilir. Çok iyiydi ya. <laughs> Şimdi loot pointlere de hemen harcayalım loot pointlerimizi. Şuradan e, kübeletlerimizi alalım. E, dört tane yeterli. Hemen satın alalım şuradan kübeletlerimizi loot pointlerle. Ve bunları da üst süper kübelete craftladıktan sonra bak Allah aşkına oyun. Bak über kübeletlerden tamam bir tane mythical geldi. Eyvallah. Ama ben win effect istiyorum abi. Süper açtık abi. Hadi baba. Hadi baba. Hadi baba. Hadi gülüm. Hadi canım. Oğlum bende zaten cage var. Allah aşkına. Bende zaten yetmiş altı tane cage, on tane win effect var. Ben win effect'in şu en son çıkanlarından istiyorum. Şu en son çıkanlar var ya, onlardan istiyorum işte. Bu sezonun eşyaları. Gel kanka gel. Beni bir tek sen anlıyorsun. Gel hadi gezelim lan. Gel gezelim, videoyu seninle beraber kapatalım. Yukarı gel yukarı. <laughs> Arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünün kârı da bu oldu. Bizi takip eden bir tane minnak bir oyun ulan. Ne kadar tatlısın lan. Ve <laughs> hadi bay bay.